Merhabalar, Eylül ayı özeti videosuna hoş geldiniz. Eylül 2022'de okuduklarım, izlediklerim falan onlardan bahsedeceğim. Ya şu açıya saplantılı şekilde tutuldum. Nedense bu beyaz koltukta bu özetleri anlatma gibi bir tuhaf bir kendi kafamda totemim var herhalde. <laughs> Ne alaka yani, hiçbir nedeni de yok. Şu saçmalığa bakın, hiçbir zaman doğru düzgün bir ışıkta tutturamıyorum. Ya aşırı güneş oluyor ya böyle tuhaf yüzümün bir tarafı karanlıkta. Yani hiç kimsenin de umurunda değil. Git otur doğru düzgün bir yerde iyi bir görüntü ve sesle çek be adam şunları. Kim, biz hiç fonla ilgilenmiyoruz. <laughs> Yani neyse. Çok tuhaf bir aydı açıkçası Eylül ayı. Yani doğru düzgün verimli bir okuma ayı olmadı mesela benim için. Yazın çok daha iyi gidiyordu. Bu ay böyle ayın yarısı zaten İstanbul'un dışındaydım, evimin dışındaydım. O yüzden de hani oturup da bir şey okuyabilecek vakitleri çok az yakalayabildim. Bir film festivali takip ettim. Sonra başka bazı süreçler oldu falan falan işte. Az okuyabildim. Ama yine de güzel şeyler okudum. Yani yine de mutlu olduğum bir sürü kitap var. Sizin de ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bazı kitaplar var. İzlediğim de çok ilginç şeyler oldu. Venedik Film Festivali'nde önemli şeyler izledim. Bayağı böyle falan falan. Neyse dur şimdi anlatacağım zaten. Önce okumalarla başlayayım. <laughs> Biraz histeriyim ha, fark etmişsinizdir herhalde. Şimdi bu ayın ilk kitabı benim için Konuşan Kadınlar oldu. Miriam Toews'un Konuşan Kadınlar adlı kitabı, Kafka Kitap'tan yayınlanmış olan Women Talking adıyla şimdi yakın zamanda bir film uyarlaması geliyor. Ben de film uyarlamasıyla haberdar olmuştum aslında kitaptan. Türkçe'de de olduğunu, bizde de yayınlandığından falan haberim yoktu. Film yakın zamanda gösterime girecek. Bayağı da acayip bir oyuncu kadrosu var. İlgi çekici bir film ve Toronto'da açılışını yaptı. Gayet iyi sonuçlar aldı. Hakkında iyi bahsediliyor. Oscar sezonunda da bolca karşımıza çıkacak, ödül sezonunda. O yüzden önden size de kitabı okumanızı tavsiye ederim. Fakat zor bir kitap, çok zor bir kitap ve çeşitli noktalarda da tetikleyici içeriğe sahip bir kitap. O yüzden de biraz böyle taciz, tecavüz meseleleriyle ilgili tetiklenen okuyuculara yani önermiyorum asla. Çok sert gerçekten bazı şeyler. Hikayede orijinali zaten 2000'lerin başındaki bir gerçek hikayeye dayanıyor maalesef. Bolivya'daki bir koloni içindeki bir tecavüz vakası, toplu tecavüz vakaları ile ilgili o koloni, o kapalı koloni içindeki olayın doğrudan mağdurları olan kadınların ağzından kurgu bir şekilde anlatılan bir hikaye. Onlarla görüşmek üzere birkaç oturumda bir araya gelen bir yazarın, bir gazetecinin, daha doğrusu bir araştırmacının ağzından anlatılan o hikayeler ve o kadınların kendilerini dinliyoruz aslında. Kitap da adını buradan alıyor zaten. Maalesef o kolonideki saldırganlar aynı zamanda bu insanların akrabaları ya da işte saldırdıkları kadınların akrabaları bazıları. Yani korkunç bir hikaye dediğim gibi. Anlatamıyorum da, özetleyemiyorum bile kitabı. Okuması da çok zordu fakat gerçekten çok iyi yazılmış bir kitap. Yani Türkçe çevirisinde bile bunu hissettiysem Orijinali nasıldır kim bilir. Bir başka bu ayı okuyup çok etkilendiğim kitapta vakti zamanında Epsilon'dan yayınlanmış olan Elizabeth Strout'un Benim Adım Lucy Barton adlı kitabı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Niye bu kadar uzağım zaten size? <laughs> Neyse. Çok çok iyi bir kitaptı gerçekten. Elizabeth Strout zaten çok güçlü bir yazar. Daha önce bizde de Kül Mevsimi adıyla bir kitabı yayınlanmıştı. Başka kitapları da var yanılmıyorsam. O da hatta Olive Kitteridge adlı 4 bölümlük bir HBO dizisi aynı zamanda. Çok çok başarılı bir diziydi zaten. Elizabeth Strout da çok iyi bir yazar. O. William adlı son kitabı bu yılki Booker ödülünün adaylarından biri aynı zamanda. O da sanırım bir dörtlemesinin son kitabıymış. Ondan da sonradan haberdar oldum. Neyse yani bayağı benim sevdiğim, ilgi duyduğum bir yazar Elizabeth Strout. Burada da 9 ay boyunca bir hastanede, New York'un göbeğinde bir hastanede bir odada kalmak zorunda olan Lucy Barton'ın ağzından dinlediğimiz bir hikaye. Annesinin gelip refakatçi olarak yanında kalmasıyla başlıyor. İşte çocukları, kocası, o bu, bütün hikayesinin derinlerine dalıyoruz. İfade gücü inanılmaz yüksek bir yazar Elizabeth Strout ve yani çok muazzam bir kalemi var. Gerçekten sizi böyle kurgusunun içine bir saniye içinde zaten çekiyor ve anlattığı hikayenin içinde gezinmeye, dolaşmaya başlıyorsunuz. Ve karakterlerini o kadar doğru ve yüksek bir güçle ifade ediyor ki içlerinde ne acı yaşanıyorsa yaşansın onu ifade etme noktasında böyle çok mağrur ve karşısındakini bile sakinleştiren şekilde acısını yaşayan karakterler olarak buluyoruz onları. Ya ben çok etkileniyorum. Lucy Barton da muazzam bir karakterdi. Yani gerçekten çok çok iyi bir karakterdi. Kitap da çok iyi, çok buruk. Hem kalp kırıcı hem kalp yakıcı. Yer yer böyle tebessüm ettirici. Çok özel bir kitap. Bu ayki acı silsilemdeki bir diğer durak John Berger ve oğlu Yves Berger'ın bir kitabı Uçuşan Etekler. Bir ağıt alt metniyle. Yani inanılmaz bir metin bu. Metis'ten çıkmış olan, böyle içinde de Yves Berger'ın şeyleri olan, çizimleri olan, asla gösterememiş olsam da bir gerçekten ağıt. Annelerinin ardından, yani annesinin ardından John Berger'ın karısı ve Yves Berger'ın da annesi olan hanımefendinin arkasından yazılmış bir metin ve çizilmiş bir metin. İkisi de onunla geçirilen zamanı tarif ediyor. Yas duygularından bahsediyorlar ve hayatlarının tam ortasında duran birinin kaybının kendilerini nasıl etkilediğinden bahsediyorlar. Okuması da anlatması da güç bir metin. Ama inanılmaz bir soğukkanlılıkla ve metanetle yazılmış. O yüzden de beni çok etkiledi. Yani yasa dair, yas üzerine şeyler okuyup anlamaya çalışıyorum hala bu duyguyu, yani pek çoğumuz gibi. O noktada benim kafamı aydınlatan bir iki böyle şey an oldu.
Çok yani acayip bir metin, dediğim gibi daha fazla uzatamayacağım bunu. Bu ayın Nermin Yıldırım'ına geleyim. Nermin Yıldırım okuma festivalim tüm hızıyla devam <laughs> ediyor. Her aya bir kitabını sıkıştırmayı bir şekilde başarıyorum. Bu ayki durağım Saklı Bahçeler haritasıydı. Yine büyük bir zevkle okudum. Yani çok eğlenceli. Bitmesinden korkmaya başladım artık Nermin Yıldırım kitaplarının. Ki gerçekten belli bir önyargıyla başlamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Böyle biraz çok sevilen yerli edebiyatçılarımızın bazılarına karşı biraz önyargılıyım ben çeşitli abuk subuk şeylerden dolayı. Ya bu önyargımı hemen zaten bir kenara attı benim Nermin Yıldırım ama <laughs> şimdi artık şey falan yapıyor. Yani ay kaç kitabı kaldı, dur bakayım, ay 3 kitabı kalmış, yeni kitap ne zaman çıkar acaba? Şimdi bir televizyon dizisi var kendisinde senaristler arasında yer aldığı. Yani neredeyse onu izleyeceğim yakında <laughs> artık. Kitaplarım biterse yani endişeler içindeyim. Neyse, Saklı Bahçeler haritasına geçeyim. Saklı Bahçeler haritası Unutma Beni apartmanında da, yani kendisinin ilk romanından da miras kalmış olan birkaç karakterin de etrafında dönen bir metin. Yine bir yayın evindeyiz. Unutma Beni apartmanındaki Mevzu Bahis yayın evindeyiz. Hatta orada da geçen işte karakterler var. Burada da Rıdvan gibi, Süreyya gibi, NY gibi karakterler burada da geçiyor. Ama temelde bir mektuplaşma hikayesi bu. Bu mektuplaşmada İkinci Dünya Savaşı zamanı genç kızlıklarını yaşayan, hayatlarının işte en yoğun ve karmaşık süreçlerini bu dönemde yaşamış olan ve yolları da çok erken bir yaşta ayrılmış olan iki kız kardeşin karşılıklı yazışmalarından oluşan mektuplaşmalar. İki kız kardeş ortak bir aşka düşmüş vakti zamanında. Fakat kız kardeşlerden biri diğerinin ona aşık olduğunu bilmesine rağmen diğeriyle birlikte kaçmış gibi bir şey aslında. Onu geride bırakmış yani. Bu mektuplaşmalarda aslında yıllar sonra gelen yüzleşmeler ve bir yayın evi sahibine bırakılıyor bu mektuplar esrarengiz bir biçimde. Yani imzası yok, işte hani karakterlerin isimleri yazıyor mektuplaşan insanların ama hani kim bırakıyor, nasıl bırakıyor, bunlar taslak bir metin mi, bu okudukları kurmaca mı, gerçek mektuplar mı? Yani tipleri gerçek mektup gibi ama birinin yazdığı ve böyle yayınlanmasını istediği için oraya bıraktıkları mektuplar mı falan falan diye düşünüp duruyor yayıncımız. Bir yandan da bu mektupları okuyoruz tabii ki. Esas romanın ana aksı bu mektuplar. Çok etkileyici, çok iyi yazılmış. Bazı yerleri böyle bayağı duygusal açıdan beni yükseltti ve yine çeşitli <laughs> dehlizlere sürükledi. Anlama ve ön yargıları kırıp karşındaki muhatabın da bazı şeyleri çeşitli neden sonuç ilişkilerine göre yapmış olması ihtimallerine kapı aralayan ve insanın tabii ki ön yargıları ve küskünlüklerini yıllar sonra tekrar üzerindeki çarşaftan kaldırıp onlara bakabilme gücüyle insanı karşı karşıya getiren bir metin. Abuk subuk cümleler kuruyorum ama inşallah bir şeyler ifade ediyorumdur. <laughs> Yani beni şey etkiledi gerçekten. Hani böyle bazen küseriz sevdiklerimize, kızarız, işte hayatımızı mahvettiklerini düşünürüz falan falan. Onları dinlemek, duymak, görmek istemeyerek Mesela günümüzde storylerini mute'layarak falan bir şekilde hayatlarımızdan çıkarmaya çalışırız. Fakat onlardan da bir açıklama hayatımızın sonuna kadar kendilerini ifade etse de ben de içimde kalanları söylesem gibi bir hesaplaşma gününde bekleriz bazen. Bazı durumlarda yani herkes için geçerli olmayabilir. Çeşitli öyle bir yüzleşme yaratması ve buna duyulan ihtiyacın kendisinden bahsetmesi vesilesiyle beni çok etkiledi bu kitap. Onun dışında da Nermin Yıldırım'ın okuduğum 4 kitabı arasındaki yani favorilerimden biri oldu açıkçası. Unutma Beni Apartmanı da hala galiba en sevdiğim kitabı. Fakat bu da yani çok çok etkileyici bir metin. Bir de çok daha internasyonel bir metin bu. Bu ayın sonlarına doğru okuduğum bir kitapla devam edeyim. Joseph Brodsky'nin Su Seviyesi, Venedik Üzerine Bir Deneme adlı kitabını okudum. Bu da Everest'ten yayınlanmış olan bir deneme kitabı. Çok tatlı, vallahi çok ilginç bir metindi. Hiç de böyle bir beklentim de yoktu aslında. Tamamen Venedik dönüşü böyle Ankara'da bir kitapçıda görüp aldım ve böyle bir baktım hani nasıl bir şeye benziyor acaba falan diye. Yolda okumaya başladım ve hemen böyle bitti zaten. Çok tatlı bir metin. Gerçekten de Venedik'e işte seyahatte bulunan bir adamın hem kentin ona hissettirdikleri hem yabancısı olduğum bir şehirdeki gezme, dolaşma, o şehri sindirme ve beraberinde getirdikleri etrafında da dolaşma düşünceleri etrafında gezinen bir metin. Nobel ödüllü bayağı da önemli bir yazar Brodsky. Bu da onun ilginç metinlerinden biri aslında. Çok çarpıcı, inanılmaz etkileyici falan falan bir metin değil ama bence çok iyi bir deneme. O yüzden ilginizi çekerse bir bakın derim. Elena Ferrante'den bir çocuk kitabı okudum bu ay. Kendisinin bir masalı Kumsalda Bir Gece adlı nefis bir metin. Bu da Everest'ten vakti zamanında yayınlanmış. Herkes tabii Napoli dörtlemesiyle Karanlık Kız'la falan tanıyor Ferrante'yi. Ben de bir çocuk kitabı olduğunu bilmiyordum. Ve inanılmaz etkileyici bir masal bu. Yani muazzam bir metin gerçekten. Bir çocuğun kaybettiği bir oyuncağının gözünden anlatılan bir metin ve onun bir gece kumsalda kalıp orada varoluş mücadelesi sürdürmesi, farklı nesnelerle ve canlılarla iletişim üzerine akıp giden nefis bir hikayeydi. Çok mutlu oldum bunu da okuduğuma. Çeşitli çocuk kitapları okudum aslında bu ay ve bazıları beni aşırı etkiledi. Ya çok seviyorum çocuk kitapları okumayı ya da yani çocuklar için yazılmış gibi duran yetişkinlere hitap eden kitapları. Bunlardan bazılarıyla devam edeyim. Bir tanesi şöyle sonradan Türkçesini de bulduğum Cinderella Liberator, Rebecca Solnit'in aslında bizde de oldukça fazla kitabı olan, yani oldukça fazla değil, 4 kitabı daha yayınlanmış Türkçe'de Rebecca Solnit'in. Zaten çok sevilen, bilinen bir yazar. Özgürlük Kedisi adıyla bizde de yayınlanmış bu metni.
Ben bunu Los Angeles'tan almıştım havaalanından ve dönüş uçağında okudum, bitirdim. Nefis bir takla attırma hikayesi Cinderella'ya. Cinderella'nın aslında adıyla da müsemma Liberator <laughs> bir hali üzerinden ya bütün masalı birebir şekilde anlatıyor. Fakat biraz daha kendi özgüvenine sahip bir Cinderella, bir kül kedisi bizi karşılıyor. Kadınların dünyası daha aydınlatılmış, daha genişletilmiş, seksist bazı algılardan uzaklaştırılmış. Fakat rahatsız edici bir tavır da yok burada. Hani didaktik bir tavır da yok. Ya da atıyorum ne bileyim böyle mega politik doğrucu bir yerden hikayeyi anlatayım şimdi size falan gibi bir tavrı da yok kitabın. O yüzden çok enteresan ve çok tatlı. Genelde masallarda kadınlara biçilen bir prensin, beyaz atlı bir prensin gelip onu kurtarması ve sefil hayatından onu işte başka bir yere taşıması gibi bir klişenin dillendirilmediği bir Cinderella hikayesi okumak eğlenceli geldi açıkçası. O yüzden ondan da bahsedeyim istedim. Bir diğer kitap Peter Stamm'ın yazdığı ve Jutta Bauer'in çizdiği, bizde de Desen'den yayınlanmış olan Bugün Burada Yarın Orada adlı kitabı. Bu ay beni en etkileyen metinlerden biri bu. Peter Stamm'ı biliyorsunuzdur. 7 Yıl adlı bir kitabı var bize, bayağı meşhurdu sanırım o bir ara. Başka bazı kitapları da var ama şimdi hatırlayamadım. İki kitabı daha yayınlanmıştı 7 yıldan başka. Bu da bir çocuk kitabı. Kendisinin vakti zamanında Desen'den çıkmış olan. 18 bölümden oluşuyor kitap ve her biri hikayenin kahramanı olan ailenin taşındığı yeni yerlerde geçiyor. Yani her bölümde yeni bir mekana geçiyoruz. Ve işte sıkılıp hayatları normal yolunda giderken bir otobüste yaşamaya <laughs> başlayan bir ailenin hikayesi olarak başlıyor metin. Sonra otobüsten sonra şuraya taşındık, buraya taşındık, işte teyzemin kemanına taşındık, uzaya taşındık, sinema salonuna taşındık falan gibi çeşitli mekanlar üzerinden akıp giden hikayeler bütünü aslında. Aynı ailenin çeşitli hikayeleri ve ailenin küçük oğlu tarafından anlatılıyor. Burada hem çocukların dünyası mekansal anlamda genişletilip tanımlanıyor, hem de aynı zamanda da biz kendimiz yetişkin okuyucular olarak da mekansal hafızamızda yer etmiş bazı şeyler üzerine düşünme fırsatı buluyoruz. O açılardan son derece enteresan bir metindi benim için. Ayrıca bütün bu oyuncaklı dünyasının içinde de bizi bu ailenin kendi dinamikleri içine de sokup onlarla birlikte gülüp eğlenmemizi ya da ağlayıp hüzünlenmemizi sağlıyor. Özellikle finale doğru bayağı kötüledim ben okurken. Yani harika bir kitap bu da. Balık Tutma Dersi yakın zaman önce bana hediye gelmiş olan bir diğer kitap. Bu da Desen'den. Küçücük bir Heinrich Böll hikayesi aslında bu. Daha sonra Emil Bravo tarafından bu metin haline, bu kitap, elimde tuttuğum bu kitap haline getiriliyor. Böyle çok da tatlı, nefis çizimleri var. Heinrich Böll zaten Alman edebiyatının başına gelmiş en iyi şeylerden biri olarak addedilir her zaman. Bu metnin de gücünü zaten görmek çok vaktimizi almıyor yani çok çok etkileyici bir metin.
Aynı zamanda da nefis çizimlerle birlikte harmanlanıp gidiyoruz. Beni en çok vuran şey bu metinde de şu oldu. Böyle çok maddesel hayaller kurmaya başlamışken hazır tüm dünya olarak, yani herkesten duyduğum hayaller iyice somutlaşmaya ve böyle tuhaf maddesel şeylere dönmeye başladı. Ya bunu bir yargı içeren bir ifade şeklinde söylemek istemem. Yani herkesin hayali kendine tabii ki. İsteyen istediği hayali kurar. Maddesel hayaller de zaten bu ekonomik şartlar içinde hiç şaşırtıcı değil. Sadece hayalleri bu tipte olan bir insanın kafasında kurduğu maddesel anlamda gelinen noktanın ona sağlayacağı ferahlığı zaten böyle kafamızı gökyüzüne çevirdiğimizde bazen hissedebiliyoruz aslında hayatın içinde. Tam da buna yakın bir şey söyleyen bir metin olduğunu düşündüm ben. O açıdan böyle bana tatlı bir tebessüm ve bir iç ılıklığı verdi bu metin. O yüzden siz de bir bakın derim, çok tatlıydı. Ve bu ayın benim için en etkileyici kitaplarından biri Çocuk Köstebek, Tilki ve At. Charlie McKay mi? Charlie McCary miydi? Charlie McCasey. <laughs> Bir türlü söyleyemedim. Çünkü el yazısı olduğu için kapakta da adını okuyamadım. Bu gerçekten şahane bir kitap. Mundi'den yayınlanmış olan bir metin bu da. Bazılarına şey gibi gelebilir, yani bir yetişkinin aforizmalarının bir çocuk kitabı formunda karşımıza çıkması falan diyebilir biri. Fakat bir çocuk kitabı olarak okunduğunda inanılmaz etkileyici cümleler, anlar, durumlar, duygular anlatan bir kitap. Dostluk üzerine ne? Dostluğun bizi ne kadar hayatta tuttuğu üzerine inanılmaz çarpıcı bir metin bu. Aslında gerçek ailenin, daha doğrusu seni sarıp sarmalayan, kollayan, koşulsuz seven ve her şekliyle seni kabul eden şeylerin aslında senin kurduğun aile ve onların da dostlardan oluşan bir aile olduğunu söyleyen bir metin. Bazıları konuşur, anlatır, bazıları sessizce yanında durur diyen bir metin. O açıdan konuşan bir at ya da konuşan bir köstebek değil, hep susup bütün olaylar ve mekanlarda onlara eşlik eden tilki beni bu kitapta en çok etkiledi galiba. Nefis çizimleri var bir de yine kendisinin yaptığı. Bir de böyle kitapta çok şaşırtıcı, çok tatlı espriler de var. Yani yaptığı bir çizimin üstünden köpeği yürümüş, altta onun dipnotu var. Ya da işte böyle çay bardağını koymuş çizimin ortasına. Aşırı çaycı bir tip belli ki. O böyle çay bardağının izi olduğu gibi duruyor falan falan. Ve gerçekten de çok güçlü bir metin. Dediğim gibi böyle aforizma hissiyatı veren çeşitli noktaları da var. Çünkü sonuçta bu dört karakterin üçünün devamlı konuştuğu ve bir şeyler söylediği, böyle büyük büyük cümleler kurduğu bir metin. Ama hem çoluğunuza çocuğunuza okumanız için çok zihin açıcı bir şey olduğunu düşündürttü bana. Hem de bir yetişkin olarak da okumaktan ve bakmaktan zevk aldığım bir kitaptı bu. Bu ay okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Yani biraz verimsiz bir ay dediğim gibi. Yani aşırı fazla Bir şey okuyamadım. Ayın yarısı zaten <laughs> çocuk kitaplarıyla dolmuş ama yani yine de hepsinden gayet memnun ayrıldım. Şimdi Ekim ayında var bayağı gözümü diktiğim kitaplar. Onlara geçeceğim şimdi kısa bir süre sonra. İlk olarak Deli Dolu'dan yayınlanmış olan Vaat ve İthaki'den yayınlanmış olan Barbaros Altuğ'un Yabancısıyla başlayacağım Ekim ayına. Bakalım neler okuyacağım başka. Film ve dizi olarak da neler izledim aslında. Bu ay bayağı bir şey izledim. Venedik'te bayağı 30 film falan izledim. Başka bazı filmler de izledim. Vizyon'da bir şey izledim aslında. Beni Eylül ayında en mutlu eden şeylerden biri o oldu. Hala da Vizyon'dayken izlemenizi öneririm. Bir Mubi filmi. Eninde sonunda Mubi'ye de gelecek ama perdede görme şansınız varsa lütfen kaçırmayın. Aşk, Mark ve Ölüm'den bahsediyorum. Nefis bir belgesel. Türkiye'den Almanya'ya vakti zamanında işçi olarak göç eden insanların oradaki kültürel değişimini, dönüşümünü ve yarı Almanyalı, yarı Türkiye'li o iki kimlik arasında sıkışmış olan varoluşlarını önemli ölçüde müzik parantezinin içine sığdırmış şekilde anlatan nefis bir anlatım dili olan bir belgesel. 60'lı yılların ortalarında başlayıp günümüze kadar ilerliyor. Bütün o süreci ve değişimi, dönüşümü anlatıyor ve çok geniş kapsamlı bir dokümanter, yani bir sürü fotoğraf, video ve çok çarpıcı şeyler toplanmış. Onun dışında röportaj olarak da çok geniş bir alanda, çok geniş bir zaman aralığında son derece sinemasal röportajlar var filmde. O yüzden böyle full bir Talking Head belgeseli de değil. O anlamda bayağı öneriyorum herkese bu film, gerçekten çok görülmeye değer bir iş. Bunun dışında yine çeşitli 90'lar filmleri izledim aslında. Wedding Singer'ı izledim. Çok kötü yaşlanmış gerçekten. Çok üzüldüm. Film yani mega transfobik ve kötü bir film çıktı. Hiç hatırladığım gibi değildi. Evde tek başına izledim. <laughs> Bunları hep uçakta falan izledim bu arada. Rezalet. Çok çok mutlu oldum evde tek başına izlerken yine her zamanki gibi. Bütün bir Eylül ayımın izleme özeti Gilmore Girls gibi bir şeydi. İlk iki sezonu izledim Eylül boyunca. Bir de böyle hani tekrar dönüyorum tabii ki pek çoklarınız gibi. Fakat yine bana büyük bir haz veriyor ve yani bitmesin diye de azar azar izliyorum. Her sabah kahvemle bir bölüm falan çakmaya çalışıyorum. Çok mutluluk verici. İnsan bazen yeni bir şey izlemektense çok iyi bildiği, çok safe hissettiren yerlere gezintiye çıkıyor. Onlardan biri benim için Gilmore Girls. Yeni dizilerden çok ilginç bir şey izlemedim galiba. Patient'a başladım. Başrolünde Domhnall Gleeson'la Steve Carell'ın yer aldığı bir dizi. Böyle yarımşar saatlik yaklaşık bölümlerden oluşan bir drama. Bir rehine hikayesi. Yani fena değil ama öyle olmazsa olmaz bir iş değil. Yani gerçekten aklıma gelmiyor. Ben oturup bu videoyu çekmeden önce aslında kitapları sadece yanıma toplamak dışında biraz izlediklerime, dinlediklerime de zaman ayırıp düşünmem gerekiyor galiba. Son birkaç seferdir bunu yapmayı unutuyorum. Letterboxd hesabıma bakabilirsiniz. Orada listeliyorum 2022'de izlediğim her şeyi. Orada bir sıralama da yaptım. Hani ilginizi çekenler Not alabilirsiniz. Eylül ayım böyleydi yani. Biraz çok verimli bir ay değildi ama neşe dozu olarak daha yüksek bir yerdeyim. Geçtiğimiz aylara göre biraz zor bir yaz geçmişti. Eylül ayımdan gayet memnunum duygu durumu açısından. Ekim'den daha da ümitliyim. Benim ayım Ekim yani. Hem doğum günü ayım hem hayatta en sevdiğim ay, en sevdiğim mevsim. İnşallah sonbaharda böyle güzel güzel belirgin şekilde yaşarız. Ne bileyim, umutlu gibi bir şeyim yani. Mutluyum da. İnşallah siz de benzer yerlerde geziniyorsunuzdur ya da hangi moddaysanız eğer sizin için daha iyi olan bir versiyona geçiş yaparsınız hızlı bir biçimde diyerek böyle pozitifler saçarak uğurluyorum sizleri. Görüşmek üzere önümüzdeki videolarda.